Ee, neden Hadije özellikle?
Ee, Türk tasarımcılarının e, biliyorsunuz mağazalarını oluşturan bir mağaza konsept biçimi olduğundan dolayı kendimden de bir parça olsun istedim. Çünkü ben üretim yapmayacağım.
Hı hı.
Ee, ve hani yaş- yapacağımız coğrafyalarda kolay anlaşılabilir ve akılda kalıcı bir marka olacağı için, yani Bakü, Azerbaycan, e, Riyad, Arabistan'da hem kolay anlaşılır hem kolay söylenebilen e, bir isim olduğundan dolayı.
Hmm. Hı hı. Hı hı. Evet. Ee, Türkiye'de ilk defa böyle bir şey yapılıyor. Türk modacıları e, bir mağazada barınacak.
Evet.
E, Orta Doğu ülkelerinde olacak.
Evet.
Neden özellikle Orta Doğu?
Ee, sadece Orta Doğu değil, yani yakın coğrafya, yakın doğuda, uzak doğuda hepsini planlıyoruz ama ilk olarak e, Orta Doğu'dan başladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz Türk dizilerine olan ilgileri, hayranlıkları, Türk kültürüne hayranlıkları Suudi Arabistan'da inanılmaz derecede e, yoğun. Ve biz de hani bu yoğunluğu görerekten hani e, ve e, oradaki çevremizden de dostlarımızın talepleri doğrultusunda böyle bir şeye girmeye kalkıştık.
Hı hı.
Yani en yakın pazar, yani çünkü bugün bir batıda yani ya da Avrupa'da böyle bir şey yapmak hani çok kolay bir şey değil.
Hı hı.
Ama Suudi Arabistan pazarına girmek bizim için kolay olduğundan dolayı böyle bir şey tercih ettik.
Hı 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 hı. Ee, peki e, Özgür Masur var, Yıldırım Mayruk var, e, Özlem Süer, Tuana Büyükçınar,
Mayruk var. Özlem Süer var. Tuana Büyükçınar, Özlem Süer, e, Raisa Vanessa Sesson, Zeynep Erdoğan, Zeynep Tosun, Hatice Gökçe.
hı hı. Hatice Gökçe. Hı hı hı.
E, tabii ki e, defilelerden sonra tabii yani mağaza konseptine girdiğimizde bu tasarımcıların sayısı artacaktır ama şu anda hani dokuz kişiyle defilelerimize gideceğiz.
Hı hı. Ee, bu insanlar aslında size inanan insanlar. O yüzden bu isimler.
Evet.
Ee, peki e, Türkiye'de zaten böyle bir sistem hani şu anda belki değil ama ilerleyen zamanlarda aynı e, marka altında böyle tasarımcılar.
Yani şu anda şu anda böyle bir hedefimiz yok. Tabii ilerleyen dönemlerde böyle bir talep olursa böyle bir şey girebiliriz ama biz zaten bizim hani misyonumuz şu. Biz dünyaya Türk tasarımcılarını tanıtmak istiyoruz. Türk tasarımcılarının hani eee, yapmış olduklarını tüketiciyle buluşturmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani burada zaten tüketiciyle Türk modacıları ulaşabilir, ulaşılabilir.
Hı hı.
Ama hani önemli olan e, yurt dışında bu mağazaların açılıp hani yurt dışındaki mağazalardan erişebil- erişebilmeleri.
Hı hı. Ee, şeyde e, yurt dışındaki basında bayağı ilgili gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet, çok ilgililer.
Ee, çok mutlular aslında Türk tasarımcılarını orada görecekleri için.
Evet. Çünkü ciddi bir hayranlık var. Sadece böyle bir girişim olması gerekiyordu.
Hı hı.
Ve e, inşallah ben de şöyle düşünüyorum. Doğru zamanda doğru bir girişim olduğuna inanıyorum.
Oldu. Peki öncesinde e, tekstille alakalı bir şey yapıyor muydunuz? Ne yapıyordunuz? Na- nasıl modaya girdiniz?
Yok hayır. E, E yedi grupta ya ben finans mezunuyum. Normalde benim işim finans.
Hı hı.
Ve burada yatırımcı kimliğimle bulunuyorum bu e, girişimde.
Hı
Yani ben hani ta- moda tasarımcılığı yapmıyorum. Yani moda üretmeyeceğim. Hatice kendisi giyim, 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 tekstil vesaire üretimine de girmeyecek.
hı.
Hatice Türk modacılarını taşıyan bir e, mağaza konsepti olduğundan dolayı Aslında benim finans kimliğimle, ticari kimliğimle de uyuşuyor. Yani hani ben burada zaten e, bir iş kadını kimliğimle bir girişim yapmış bulunmaktayım ve bu e, herkese ilham olmasını diliyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.